Merhaba arkadaşlar. Bir tane size Amerikan hissesinden bahsedeceğim. Birlikte inceleyelim. A S T SpaceMobile A hissesinden bahsedeceğim. Grafiğini göstereceğim size. Neden bunu paylaşıyorum ondan bahsedeceğim. Dünya uydusuna, dünya yörüngesine uydu göndererekten broadband hizmeti veren bir şirket, daha fazla insanın iletişimini güçlendirmek, iletişimini sağlamak maksadıyla faaliyet yürüten bir şirket. Şimdi şirket yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beşte zirveye ulaşmıştı. Bu tarihten sonra bakın paralel çizgi çektim. Burada iki tane beyaz çizginin arasında hisse senedi düşmeye başladı. Düşmeye başladı. Düşmeye devam etti. Bir ara yirmi altı Ağustos'ta yükseldi. Sonra tekrar bakın kırmızı mumlarla gösterilen düşüşler ve en son otuz altı küsüre kadar, otuz altı küsür dolara kadar on beş Eylül'de düştü arkadaşlar. Starlink ile bir şirketin yapmış olduğu on yedi milyar dolarlık anlaşma neticesinde otomatik rakip firması olarak etkilendi. Bunun üzerine U B S firması hedef fiyatını düşürdü ve hisse senedi diplere geldi burada. Bu diplere geldiğinde ben bu hisseden aldım arkadaşlar. Daha sonra bakın Bank of America yıllık hedefini elli iki olarak açıkladı. Sonra şu çizgide on iki Eylül iki bin yirmi beşte ilk yeşil mum çubuğunda ve ertesi günde teyit mumu geldi. Teyit mumu ne demek? Artık bu hisse yukarı doğru yön çevirmiştir. Yükselmeye başlamış demektir. Ve ben otuz altı nokta küsür veya otuz yedi dolar civarında aldım bu hisseyi. Bakın bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün boyunca hisse senedi yükseldi. Cuma günü ise Bank of America bir rapor yayınladı. Uydu hisseleriyle alakalı, e, wireless, broadband ile alakalı hizmet veren şirketlerin toplam büyüklüğünün iki yüz milyar doları bulabileceğine dair bir rapor yayınlayınca o gün Yaklaşık yüzde on bir prosent civarında bir yükseliş yaptı. Bu, dün, yani Cuma günü, bu, bu videoyu bugün cumartesi çekiyorum. yirmi Eylül iki bin yirmi beş. Yani on dokuz Eylül'de hisse senedi zirve yaptı. Ee, burada önemli olan kısmı şu düşen trendi, beyaz çizdiğim çizgiyi kırmış oldu artık. Bundan sonrasını haftaya pazartesiden itibaren birlikte göreceğiz. Tahmin ediyorum, ben tips ve rot vermiyorum hiç kimseye. Sadece grafik üzerinden bilgi paylaşıyorum. Hafif bir geri çekilme olabilir. Bakın burada R S I'yi negatif uyumsuzluk vermiş. Aşağı doğru yön salmış. Ama M A C D yukarı yönlü, birbiriyle uyumsuz. Beyaz çizginin altına düşmediği sürece, şu beyaz çizginin dediğimiz tam şu nokta kırk üç nokta elli üç dolar altına düşmediği sürece tahminim bu yavaş yavaş tekrar yukarı çıkacaktır. U B S daha önceki düşürmüş olduğu hedefini altmış iki dolar olarak belirledi. Bank of America elli iki dolar demişti. Zaten zirve, daha önceki gördüğü zirve altmış bir dolar. Birlikte göreceğiz. Evet, videolarda tavsiye, tips, rot vermiyoruz hiç kimseye. Sadece bilgi paylaşıyoruz. Herkes kendi incelemesini yapar, ona göre karar verir. Bunu neden paylaştım? Sadece düşen trendini kırdığı için paylaştım. Birlikte göreceğiz. Herkese bol kazançlar dilerim. Amerika borsaları ile ilgili en çok paylaşımlarım X hesabında. Bakın Adnan Gündoğdu. Instagram hesabına bakın Wikifinans. TikTok hesabına bakın Wikifinans. Orada bol bol Amerikan haberleri, şirket haberleri görebilirsiniz. İyi günler dilerim.